İyi akşamlar dostlar. on Mayıs iki bin yirmi dört dokuz yirmi geçe Kayınmuyu Aydınlatma platformuna seans açılmadan önce M I A Teknoloji A Ş'den özel durum açıklaması geldi. Arkadaşlar bakın dün de buna benzer M I A Teknoloji bir haber gelmişti. Çinhuan diye bir eyaleti miydi? Huinaim diye bir <laughs> eyaleti miydi? Telaffuz edemiyorum ama bir eyalette arkadaşlar güzel bir anlaşma yapmıştı. Teknoloji transferi ve ihracat şeklinde. Hayırlısı bakalım. Bu da ikinci bir haber arkadaşlar. M I A Teknoloji A Ş ve Equita İtalya S R L'si arasında imzalanan stratejik çerçeve sözleşmesi. Tabi bunlar arkadaşlar geleceğe dönük yatırımdır, onu söyleyelim. Tabi ne getir ne götürmür ama bugün bir şey getirmediği ortada gibi. Bugün biraz sıkıntı gibi. Şimdi haber şu: M I A Teknoloji A Ş ve Equita arasında arkadaşlar bir çerçeve sözleşme imzalanmış. Bu anlaşmayla her iki şirketin de uluslararası alanda daha güçlü pozisyon edinmesini sağlayacak. Equita İtalya'nın uzmanlık alanları olan Orta Asya, Afrika ve Avrupa Birliği üyesi olmayan ülkelerdeki teknik yardım görevlerine katkıda bulunacaktır diyor arkadaşlar. E, bu ortaklıklar arkadaşlar e, şirketin uluslararası danışmanlık firmalarına, devlet kurumları ve ulusal politikacılara, yapıcılara bağlayan akıllı arayüz kapasitesini kullanarak planlanan proje başvurunu hız ve esneklikle anlatmış anlatmış arkadaşlar ama en son sonuç cümlesi olarak da bu işbirliği her iki şirketin uluslararası projeler peyzajında daha etkin bir rol almasını sağlayacak ve uluslararası proje fırsatlarını artıracaktır diyor. Yani anladığım kadarıyla M I A Tek için arkadaşlar bir zıplama tahtası olarak kullanılabilecek bir anlaşmadır diye düşünüyorum ben. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.